Politik Doğruculuğun Türk'e saldırısı. Politik doğruculuk dağarcığımıza liberallerin bulaştırdığı bir düşünme biçimi. Bu düşünme biçimi liberallerin metodolojik birey varsayımına ya da kabulüne dayanıyor. <clears throat> Metodolojik birey liberalizmde ırkından, kimliğinden, inancından bağımsız olarak düşünüp hareket eden akılcı birey anlamına geliyor. Kısaca bu bir evrensel insan tanımı ya da kabulü. Bu kabul insan eyleminin doğasını açıklamak üzere geliştirilmiş. Mises'in doğrudan doğruya insan eyleminin kendisi olarak tanımladığı ekonominin doğasını anlayabilmek için de son derece yararlı. Politik doğrucular onun bu evrensellik yönünü evrensel ahlaki ilkeler türetmek için kullanıyorlar. Böylesi ahlaki çıkarımlar yapmak mümkün mü? Ahlakı bireyin üzerinden bir zarar vermemek iradesi şeklinde tanımladığımızda böyle bir yaklaşım akılcı görünebilir. Kısaca herhangi bir insan evladının bir diğerine ne yapmaması gerektiğini kestirmek için metodolojik birey verimli bir akıl yürütmedir. Tamam ama olmaması gereken konusunda akıl yürütürken bir de bakıyoruz Batı ülkelerinde de woke denen bir akımla politik doğruculuk ortaya çıkıyor. Bu tip politik doğrucular ne yapıyor? Sanki tarih, tarihin kendisi, cinsiyetlerin varlığı, ulusların varlığı ahlaken yanlışmış gibi kendi başına bir dünya kurmaya, evrenin doğasını bile kendi ahlaki standartlarına göre yargılamaya kalkıyor. Öte yandan Türkiye'de liberallerin öncülüğünde bütün Türk karşıtları bu düşünme biçimini Türk milletinin kimliğine, eylemlerine, egemenliğine karşı kullanıyor. 20. yüzyılın son 10 yılından bu yana politik doğruculuğun eleştirilemez, adeta insanüstü sözde evrensel ahlak mahkemesinin herhalde tartışmasız tek sanığı Türk ulusu. Politik doğrucular işi Türk milletinin Anadolu'daki kalıcı egemenliğine, hatta tarihteki varlığını inkara kadar götürebiliyor. Böylece politik doğrucular yıllardır Türk milletine doğrudan ve dolaylı siz kendinizi bildiğiniz gibi değilsiniz, evrensel ahlakın önünde siz aslında böylesiniz, şöylesiniz, üstün değilsiniz, suçlusunuz, varlığınız insan varlığına aykırıdır, doğal suçlularsınız gibisinden iftiralar ve hakaretler yağdırıyor. Politik doğruculuk bu safsatalarını ve iftiralarını bir de demokrasinin o evrensel normlarıyla desteklemeye kalkıyor. Politik doğruculuk yalnız Türk milleti için değil, içinden çıktığı bütün ulus devletleri için aslında bir hastalık. Politik doğruculuk özellikle Türk milletine iki araçla saldırıyor.
Bunlardan biri anakronizm, yani tarih çarpıtmacılığı. Bu yalnızca kronolojiyi değiştirmekten ibaret değil. Tarihin taraflarını ahlaki açıdan yargılamakla da ilgili. Yani Türk'ün beka savaşı olan Kurtuluş Savaşı aynı çarpık bakışla sözde Pontus soykırımına filan dönüştürülebiliyor mesela. Kendi ülkesinde Türkler başta olmak üzere Yahudiler dahil gayri Rus bütün toplulukları açıkça ezmiş bir katilin, Stalin'in sırf Nazileri yendiği için kahramanlaştırılması da bu şekilde mümkün olabiliyor mesela. Türkiye'de politik doğruculuğun tarihi ekseni nereden bakarsanız bakın Türk olmayan her şeyin doğal meşruiyetine dayanıyor. Politik doğruculuğun diğer bir saldırı aracı zehirli asimetrik yargılama. Peki bu ne anlama geliyor? Bu farklılıkları yok sayarak adalet terazisini eline almak ve şimdi amiyane tabirle yargı dağıtmak demek. Böylece dünya üzerinde bütün insani problemleri, tarihi, milliyetleri, milli bilinçleri yok sayarak ahlaken hepsini yargılayabilmenin mümkün olduğu varsayılıyor. Zehirli asimetrik yargılama farklı kategorileri, farklı kavramları, olguları birbiriyle kimi zaman ahlaki olarak kıyaslamak demek. Oysa bu anlayış sadece nüfuzlu ülkelerin elinde ve özellikle Türkiye'ye karşı bir silah olarak kullanılıyor. Politik doğrucular egemenliğini kanı pahasına elde etmiş Türk milletini milletleşememiş topluluklar seviyesine indirerek onu bir kabileymiş gibi göstererek kendi kafalarındaki çarpık eşitlemecilikle bir sözde simetrik ahlaki sorgulama yapıyorlar. İş öyle bir noktaya geliyor ki Türk milletinin egemenliği için yürüttüğü milli mücadelesi bile ahlak dışı sayılabiliyor. Varlık mücadelemiz bile görüşü ve fikri alınmamış halklara karşı yapılmış antidemokratik bir zorbalık gibi gösterilebiliyor. Böylece mesela tarihte hiçbir kaydı ve gerçekliği olmayan Anadolu'nun kapılarını Türklere Kürtler açtı gibi safsatalar bu zehirli asimetrik yargılamaya mesnet teşkil ediyor. Ya da Anadolu uygarlıklarının Türkler tarafından yok edildiğini iddia edenlerin anakronizmleri yine Türk devletinin kuruluş biçimini ahlaken mahkum etmeye kalkıyor. Bu yalanların en günceli sanırım sözde Ermeni soykırımı. Zehirli asimetrik yargılama kendi vatanlarına açıkça ihanet etmiş, vatanı vatan yapmış Türkleri katletmiş insanları ahlaken yargılamak yerine sözde hakkaniyet adına kendi vatanını ve egemenliğini korumaya çalışmış Türk milletini mahkum etmeye kalkıyor.
Bu hastalık her ne kadar liberallerce bize taşınsa da onun mantığı aslında solcular tarafından da sevilerek kullanılıyor. Onlar da politik doğruculuğu kendi ideolojilerine göre şeytan kapitalistlere karşı meşru ve adil sosyalistler mukayesesiyle kullanıyorlar. Böylece mesela ulusalcı denen sol fraksiyonlar sadece Türk oldukları için ezilen, yurtları işgal edilmiş Uygur Türklerini adil, emperyalist, melek sosyalist Çinlilere ihanet eden şeriatçı Amerikan uşakları olarak tahkir etmekte hiçbir sakınca görmüyor. Ya da yüzyıllarca Rus baskısından kurtulmak istemiş Türk topluluklarının devrimden sonra destekledikleri devrimcilerce kandırılması onlara ahlaksızca gelmiyor. Rus emperyalizminin sosyalist zorbalıkla sürdürülmesi dahi ulusalcıları üzmüyor. Bu yüzden mesela Kırım Türklerinin bir kısmının Nazilerle işbirliği gitmesini ihanet olarak görebiliyorlar. SSCB'yi bir başka Rus İmparatorluğu olarak görmeyen insanların, meseleye Türkler açısından bakmayanların elbette politik doğruculuğu böyle kullanması şaşırtıcı değil. Aynı Rusların 1941'de ırkçılığı tescilli Almanlarla saldırmazlık anlaşması yaptığı gerçeği de nedense hiç dile getirilmiyor. Aynı bakış işgalci Rusya'nın tehdit algılarını benimseyip bunda bir gariplik görmeyenler için de geçerli. Bütün bunlar Türk milletinin öz saygısını yok etmek için öne sürülüyor. Türk milletinin özgüveni ve üstünlük duygusu yargılanıyor ve suç sayılıyor. Oysa dünya üzerinde kendi üstünlüğüne inanmayan tek bir millet bile yokken. Türk milletinin öz saygısından, özgüveninden ve üstünlük duygusundan ibaret olan milliyetçiliği ahlakın sömürüsüyle yok edilmeye çalışılıyor. Üstelik bu çabayı sağıyla soluyla bütün ideolojik sürüler paylaşıyor. Bütün bunlara baktığımızda politik doğruculuğun liberal ya da sosyalist yönüyle aslında Türk dışılığın, Türk düşmanlığının, mankurtluğun ve sömürge aydını kafasının bir tezahüründen başka bir şey olmadığını açıkça görüyoruz.